Öncelikle videoyu gözlüklerimle açmak istedim. Pardon, <laughs> gözlüğümle açmak istedim. Şöyle yakından da göstermek istiyorum size. Cat Eyes dediğimiz gözlük tipi. Bunu Trendyol'dan aldım indirimde. Şu an hala indirimde olması lazım. Aqua Di Polo'nun bir gözlüğü. Bu gözlüğü eğer almak istiyorsanız hala indirimde değilse bile zaten çok pahalı değildir diye düşünüyorum. Aşağıya açıklamalara bıraktım. Oradan gözlüğü alabilirsiniz. Öncelikle bunu söylüyorum çünkü çok güzel bir gözlük ve gerçekten harika. Ama yüz tipinize yakışacaksa alın. Şimdi bugün size çok güzel bir konuyla geldim. Reklamımı da yaptığıma göre <laughs> size şimdi konuya giriyoruz. Konumuz 3, 6 ve 9. Bunlar nedir? 3, 6 ve 9 Nikola Tesla'nın kendi hayatına uyguladığı belli başlı metot, ritüel ya da manifesto diyebiliriz. Bunu demek de daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Şimdi Nikola Tesla biliyorsunuz ki çok büyük bir bilim adamı. Çok büyük bir icatları var. Bu icatlar işte kayboluyor, saklanıyor falan filan. Onlara çok girmeyeceğim. Çünkü onun hayatını anlatmayacağız burada. Burada size çok güzel bir olaydan bahsedeceğim. Öncelikle 3, 6, 9'un Nikola Tesla için önemli olmasının sebebi, bu adam o zamanlarda nasıl yapmışsa, nasıl bir zekası varsa, nasıl araştırmışsa, neler hesaplamışsa gitmiş bütün evrenin kuralını, kanununu, yasasını, her şeyini bulmuş. Bu da 3, 6 ve 9 ile ilgiliymiş. 3, 6 ve 9 hayatımızın her anında var. Evrende, gezegenler arası millerde, yörüngede, gezegen sayılarında, işte galaksi sayılarında, hatta daha da böyle kısaltayım konuyu, küçülteyim daha doğrusu. Üçgen. Üçgenin iç açılarının toplamı nedir? 180. 0 at, 1 ile 8'i topla. Şuraya bir yere zaten bunu yazarım. 180. 0 attık, 1 ile 8'i topladık, 9. 360 derece diyoruz. 3, 6, 0 attık, 9. Veyahut da ne diyeyim yani birçok böyle örnek var aslında, bir sürü örnek var ama hepsinin <laughs> şu an aklıma gelmiyor. Gelenler de çok kafamı karıştırıyor. O yüzden direkt şöyle devam etmek istiyorum konuya. Nikola Tesla genellikle hayatındaki yaptığı her şeyi, hatta kaldığı otel odasına kadar 3 ve katlarını yaparmış. Mesela bir tabağa 18 kez farklı, bak 18 kez 18 farklı serpakine kurularmış. Yani bir serpa alıyor, kuruluyor, atıyor. 1. İkinci alıyor, kuruluyor, atıyor. 2. 18 kez. 18 kez yapmasının bir mantığı var mı? Yok. Sadece 3'ün katı diye. Ha neden 3 kere ya da 6 kere ya da 12 kere yapmıyor da 18 kere yapıyor?
Onu hala kimse çözemedi. <laughs> Belki yemeğin tadını güzelleştiriyor olabilir. Şimdi kaldı otel odalarda. Numarası 3 ve katları 3'e bölünebilen sayılar muhakkak olmalı. Ne bileyim işte herhangi bir numarada, herhangi bir yazı yazdığında, bir not yaptığında veyahut da kapıdan girdiğinde bir işe başlayacağında, hani işe başlayacağın zaman bir şey yapacağın zaman besmele çekersiniz ya, o şekilde düşünün. O besmele çekmek yerine birçok kez, yani 3 kere, 6 kere veyahut da 9 kere aynı şeyi yapıyor. Yani elini şöyle yaptıysa işe başlamadan önce 3 kere bunu yapıyor gibi. Bunun ona bir fayda sağladığını düşünüyor. Şimdi 3'ün, 6'nın, 9'un anlamını anlattığıma göre size formülü vereceğim. Bir de adını unuttuğum bir bilim adamı daha vardı. Şuraya yazacağım. Şimdi yazdım. Şu an burada görüyor olmanız lazım. Onun da dediğine göre insan beyni, ki çekim yasasını biliyorsunuz ki bunu da ayrı bir video yapacağım, çekim yasasını. İnsan beyni 17 saniye boyunca bir şeye odaklandığında çekim yasasından dolayı o şeyi kendine çeker. Fakat 68 saniye boyunca tek bir şeye odaklanırsa o şeyi oldurur, alır, yapar. Veyahut da şöyle söyleyeyim, bir makine düşünün. Koyuyorsunuz buraya paketi. Paket böyle gidiyor. 17 saniye. Ama böyle yavaş yavaş onu böyle bekliyorsunuz. Öbürü 68 saniye geliyor paket. Bir anda önünüzde gibi düşünün. Saçma bir örnek mi? Bence mantıklı bir örnek. <laughs> Yani 17 saniye boyunca düşünürseniz bir şeye odaklanırsanız onu sadece çekersiniz. Ama 68 saniye boyunca o şeye odaklanırsanız, onu düşünürseniz onu yaparsınız, başarırsınız, oldurursunuz. Bunu demeye çalışıyorum. Belki saçma bir örnek olabilir. Şimdi yapmanız gereken şu. 3 ayrı kağıt alacaksınız. Bu 3 ayrı kağıt defter olmayacak. Ayrı ayrı kağıtlar. A4 veyahut da bir defterden yırttığınız kağıt. Hiç fark etmez. 3 farklı kağıt. Birincisini alıyoruz. Sabah gözümüzü açar açmaz uyandığımızda kurşun kalemimizle, mümkünse kurşun kalem olsun çünkü kurşun kalem doğal bir elementtir, bunu biliyorsunuz. Doğal olduğu için daha enerjisi de olduğu için daha etkili olacaktır. O yüzden başka bir şey kullanmayın, bilgisayarda yazdırmayın. Sadece bir kağıt alın. Sabah uyandığınızda kurşun kaleminizle istediğiniz şey her neyse onu olmuş gibi yazıyorsunuz. Mesela şu an çok zenginim. Şimdi iyileştim, bir hastalığınız varsa. Veyahut da arabamı almak istiyorsunuz. An be an Mercedes A180'e sahibim Hatta kırmızı A180'e sahibim falan diye böyle ballandırabilirsiniz. Eğer cümlenizin içerisinde an beyan, şimdi, şu an gibi kelimeleri kullanmanız çok önemli. Bunları net yazmanız lazım. Oluyor, olabilir, olmak üzere değil. Oldu. Şu an oldu. O benim kağıda her ne yazdıysam o oldu, şu an o yaşandı. Benim kırmızı Mercedes'im var. Tamam var. O var. Bu kafada olmamız lazım. Akabinde devam ediyorum. Bunu 3 kere yazıyoruz. Sabah gözümüzü açar açmaz başka hiçbir şeyle oyalanmadan. Çünkü tam böyle dalgaların kendini böyle bulma yolundayken, o uyku uyanıklık arasındayken onu yazmanız beynin daha rahat kodlamasını ve enerjinizin daha çabuk, daha kolay yayılmasını etkiliyor. <laughs> Ne diyeceğim bilemedim. Etkiliyor, sağlıyor. Öğlen saatinden hiç fark etmez ama muhakkak sabah. Yani bir sabah uyandığınızda saat 8'de mi uyandınız? 8'de yazın. Öbür sabah uyandığınızda saat 9'da mı uyandınız? 9'da yazın. Fark etmez. Ama uyandığınızda yazın. Sonra öğleden sonra mesela 12-1 gibi tekrardan aynı cümleyi, bakın değiştirmedin, aynı cümleyi. An be an çok zenginim dedin mesela. Öğlen 12, 1, 2 gibi 6 kere aynı kağıda an be an çok zenginim, an be an çok zenginim, an be an çok zenginim yazıyorsunuz. Sonra kağıdı yine kapatıyorsunuz. Koyuyorsunuz çantanıza veya cebinize. Akşam eve gittiniz. Normal yatacaksınız falan filan, hazırlığınızı yapıyorsunuz. Uyumadan önce kağıdı yine alıyorsunuz. 9 kere an be an çok zenginim, an be an çok zenginim, an be an çok zenginim. Bunu yazıyorsunuz. Sonra katlayıp yastığınızın altına koyup uyuyorsunuz. Fakat şurada önemli bir nokta var ki bu sadece dümdüz an be an çok zenginim, an be an çok zenginim, an be an çok zenginim yazmakla olmuyor. Bunu çok pardon. Bunu şu şekilde yapıyorsunuz. <laughs> Mesaj okudum. <laughs> Bunu şu şekilde yapıyorsunuz. O cümleleri yazarken bunu yaşıyorsunuz, hayal ediyorsunuz. En az 17 saniye sürecek. En fazla 68. Eğer 68 saniyeyi <laughs> başarabilirseniz helal olsun. Ama 17 saniye yapsanız da yeterli. 17 saniyeden fazla 20, 30 ya da 40 saniye yapsanız da olur. 18 saniye yapsanız da olur. Hiç problem değil. 17 saniye geçmesi lazım. Çünkü 17 saniyede beyin kendini bir şeye şartlayıp onu enerjinize çekebiliyorsunuz. Beyin kendini bir tek ona şartlayabiliyor. 17 saniye boyunca bir düşünceye odaklanırsa onu şartlayıp oldurabiliyor. Çekebiliyor.
Yani o enerjiler arasındaki bağlantıda sabit kalabiliyor. Ama 5 saniye, 10 saniyede hemen kafasını dağılıyor ki meditasyonda da hani deriz ya anda kal, ayrılma bizden falan. O şekilde düşünün. Şimdi <clears throat> bunu yaptık. Yattık, uyuduk, sabah kalktık. Yastığın altından alıyoruz. Yırtıyoruz kağıdı. Atıyoruz çöpe. Yeni bir kağıt alıyoruz. Tekrardan 3, öğlen 6, akşam gece yatmadan önce 9 kere. 3 gün boyunca bunu yapıyorsunuz. Her yazdığınız cümleyi yaşayıp hayal etmeniz gerekiyor. Olmuş gibi yaşamanız gerekiyor, düşünmeniz gerekiyor. Bunu gün içerisinde 3 kere yapmanızın sebebi o hayalinize sadık kalmanız. O hayalinizi ne kadar böyle çok üstüne düşmeden ama bir o kadar da isteyip gün içerisinde aklınıza getirirseniz o kadar çok çekmeniz kolay olur. Hani bir şey böyle tamam sen hani tutulma, sal bırak deriz ya bazı enerjileri. Onun gibi hani salma ama birazcık da sal tarzında bir durum. Onun dışında size söyleyeceğim başka ne var onu düşünüyorum. <clears throat> 3 gün boyunca bunu yaptık ya. 3 günün sonunda o yırttığımız 3 kağıtta çöpte yazdığımız cümleler de kafamızdan çıkıyor. Hiçbirini düşünmüyoruz. Hiç umurumuzda bile olmuyor. Ay olacak mı? Ay ya olmazsa demiyoruz. Bunu yapmadan önce veya yaparken, yaptıktan sonra kesinlikle inancımızı kaybetmiyoruz. Çünkü bu inanç meselesi. Bir şeye odaklanmanızı sağlayan şey zaten yazmak. Bu çok önemli. O yüzden yazın. Yazarken bunu hayal edin. Ve size tavsiyem uyumadan önce hani böyle yastığa kafanızı koyuyorsunuz, kafanıza bir sürü şey geliyor ya, aklınızdan bir sürü şeyler geçiyor. Onları bırakın. İstediğiniz neyse onu düşünün. Sınavı geçmek mi? Sınavı geçtiğini hayal et. Sınava geçtiğinde yaşayacağın o duyguyu hayal et. Kendini nasıl tatmin edeceğini hayal et o istediğin şey olunca. Bunları yaparsan muhakkak hani bir şeyler olacak. Çünkü bu kadar insan salak değil. Neden uğraşsın? Ki artık hani bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey enerji. Ve bizim yaptığımız da enerji. Hani işte mum yakıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Çoğu ritüellere bakın ki bazı ritüeller paylaşacağım ben de. Hani mum yakıyor, bir şey yazıyor, işte 3 kere düğüm atıyor. Misal 3 kere düğüm atıyor. Eğer böyle bir şey yapıyorsan, bir dilek diliyorsan bir kere düğüm atmazsın. 3 kere, 6 kere veya 9 kere düğüm atarsın. Bu hani gelmiş böyle bize doğru ama biz bunun anlamını çok fazla araştırmamışız, öğrenmemişiz, bilmemişiz. O yüzden bir problemimiz varmış ve geride kalmışız. Fakat eski insanlarımız bunu bildiği için o şekilde yapıyorlarmış. Ama tabii tam olarak ne olduğunu bilmiyorlardı büyük ihtimal. Sadece yapıyorlardı diye düşünüyorum.
Bunu yaptıktan sonra bir hafta ara veriyorsunuz. İyice böyle rahatlıyorsunuz, zihniniz boşalıyor. Daha sonra başka bir dileğiniz varsa, başka bir niyetiniz, isteğiniz varsa tekrardan 3 ayrı kağıt alıyorsunuz. Bunu yapıyorsunuz. Kimisinde diyor ki bu 3 günü 3 gün değil de 21 gün yapın diyor. Kimisinde 3 gün yapın, bir hafta ara verin, 6 gün yapın, bir hafta ara verin, 9 gün yapın diyor. Tam olarak hangisi doğrudur, <laughs> hangisi değildir bilmiyorum. Sonuç olarak 3'ün katları. Ama bence en azından 3 gün yaparak başlayın. Sonra 6 güne çıkartın. Çünkü bir anda 21 günde hani insanın artık inanacağı varsa da inanmaz, sıkılır yani. Üf, yine yazıyoruz falan kafasına girer. O yüzden diyeceğim bu. Size tavsiyem 3 gün boyunca bunu yapın, deneyin. Deneyin. Belki olur. Yani ben de deneyeceğim. Tabii benim istediğim şey olursa oh ne güzel de. Bakın ben de denemeyi düşünüyorum. Siz de denerseniz çok tatlı olur. Yorumlara da yazarsanız çok güzel olur. En azından hani kim ne kadar denemiş. Hani olmuş olmamış değil, kim ne kadar denemiş gibi bir durum olabilir. Bundan sonraki videoda büyük ihtimal çekim yasasını anlatırım ki daha mantıklı olsun diye. Bir de bir tane daha teknik buldum. Daha doğrusu aslında vardı, bulmadım. Yani notlarım arasında buldum. Onu da bundan sonraki videoda anlatmayı düşünüyorum. O yüzden kendinize cici bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Yazmayı unutmayın yorumlara. Bir de şuradan bir yerden abone olursanız çok sevinirim. Ha, bir de not düşmek istiyorum tekrardan. Dislike atmanızın hiçbir faydası yok. Beni eksiye düşürmüyor. Bana herhangi bir faydası da yok. Eksisi de yok. O yüzden boşu boşuna ben video attığım an gelip de dislike butonunu şey yapmayın. Lütfen. <laughs> Öpüyorum çok, hoşçakalın. Bay bay.